Merhabalar, Otomotiv Tutkunları kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olabilir, videolarımızı beğenip paylaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoyla da karşınızdayım. Bugünkü videomuzda size hepimizin de aynı şeyden muzdarip olduğu ülkemizdeki, Türkiye'deki servislerin, oto tamirhanelerinin yapmış oldukları, yaşatmış oldukları mağduriyetleri, iş ahlaksızlıklarını, hile hurdalarını, dalaverelerini, şark kurnazlıklarını ve en kötüsü hırsızlıklarını dile getireceğim bir video olacak. Açıkçası bu videoda kesinlikle alaşağı etme, karalama, kötüleme olarak değil, tamamıyla objektif şekilde benim gibi birçok kişinin de aynı mağduriyetleri yaşadığına eminim ve bunları dile getireceğim bir video olacak. Fakat kalp kırmamak için, ötekileştirmemek için sözlerimi ince eleyip sık dokuyacağım. Cımbızla çekeceğim. Ve bundan dolayı da umarım şimdiden eğer bir sürçülisanım olursa da kusuruma bakmayın. Biliyorsunuz birçoğumuz ülkemizdeki, Türkiye'deki servislerden, oto tamirhanelerinden, yetkili servislerden müzdaribiz ve yaka silkiyoruz. O dereceye geldik. Hele ki bir de altımızdaki araç, kullanmakta olduğumuz araç eski model yılına sahip bir araçsa vay halimize. Ki bunun en iyi örneğini ben geçen yılda yaşadım, bu yılda yaşadım. İlk öncelikle iş ahlaksızlığıyla başlayayım. Diyelim ki X bir marka bir aracınız var ve bu X marka aracınıza o X marka aracın özel servisine gittiniz. Olabilir. Yani memnun kalmamış olabilirsiniz. Veyahut da ne bileyim hani herhangi bir sebepten dolayı başka bir zaman, ileriki zamanlarda farklı bir servise gitmek zorunda kalmış olabilirsiniz. Neyse, oraya da gittiniz. Sonra geri geldiniz. Öbür servise götürdünüz aracınızı. Ve burada vay efendim, sen niye oraya gitmedin? Niye onlara iş yaptırmadın? Gibilerine veyahut da sen oraya git. Sen onların müşterisisin gibi kaba saba, hoşgörüden uzak bir şeyle elbet birçoğumuz maruz kalmıştır.
Bu bir iş ahlaksızlığıdır. Kibirdir. Ve kibrinizi yenik düşersiniz arkadaşlar. Kim olursa olsun. İsteyen istediği servise, istediği tamirciye götürmekle götürebilir. Veyahut da tekrardan size getirebilir. Bunu hiçbir şekilde karışamazsınız. Kaldı ki ülkemizin ekonomik şartları, duygusallık şartları belli. Ve bu durumlarda gerçekten de hani bunu bu şekilde değil de acaba bu bize niye gelmiyor? Acaba biz bu kişiye karşı herhangi bir hata, kusur mu işledik diye iğneyi kendilerine, çuvaldızı başkalarına batırsalar aslında sorun çözülecek. Diğer bir konu. Gene bu da bir iş ahlaksızlığı bana göre. Aracın model yılının düşük olması, eski olmasından dolayı yapmış oldukları tavırlar. İşte bu arabanın parçası yok ki o aracın servisine gidiyorsunuz. Bu aracın parçası yok veyahut da biz bu araçla ilgilenemeyiz ki o aracın göre insanları ön yargıyla yaklaşarak hani eski model araca biniyorsa bunda bu para yoktur. Yani anladınız siz, geçiremiyoruz, geçiremeyeceğiz gibilerine. Bu da bir ahlaksızlıktır. Eğer sen oraya o tabelayı asıyorsan dükkanına, kaç model olursa olsun sen o arabaya bakmakla yükümlüsün arkadaş. Ve o aracın o parçasını da bulmakla mükellefsin. Hani müşteri memnuniyetini onu bunu geçtim. Senin ticari itibarın gereği bunu yapmak zorundasın. Diğer bir konu, iş beğenmeme veyahut da hani yapılan işin düşük olması veyahut da aşırı yüksek olması, zor olmasından kaynaklı servislerin yapmış olduğu pervasızca, tutarsızca davranışlar. Bu da bir iş ahlaksızlığıdır. Ve ülkemizde gerçekten de fazlasıyla var. Bu saydıklarım ve sayacaklarım. Diğer bir konu.
Ücret politikası. Ederinden fazla fiyat isteme. Gerek parçadan, gerek işçilikten. Tamam, devlet bu konuda gerçekten ağır yükümlülükler mevzu bahis. Aldıkları algısı, vergisi, ne bileyim yükümlülükleri, sorumlulukları, buna göre servislerin gerçekten de bazı konularda hak veriyorum. Ben de serviste çalışan birisi olarak. Ki bakın beş parmağın beşi bir değil. Baştan bunu da belirteyim. Yapanlardan bahsediyorum. Örneğin mesela hani ben yaşadığım olayları sizinle paylaşıyorum tamamıyla. Diğer bir konu ise arkadaşlar maalesef iş beğenme dedim ya hani. Örneğin adamın basit bir hortumu patlıyor veyahut da kelepçe takılacak. Ben bu işi yapamam diyor. Vaktim yok diyor. Veyahut da ne bileyim arabanın motoru sökülecek. Eski model bir araç. Bu arabanın parçası yok. Biz bakmıyoruz. Bu olmaz arkadaş. Gerçekten olmaz. Bir de aslında ben burada servisçileri değil de bu otomobillerin, bu araçların, bu markaların distribütörlerine, özellikle bu konuda mağduriyeti yaşatan asıl faktör bu. Yedek parça tedariğinde bulunması gereken otomobil firmaları maalesef yedek parça teminatında bulunmuyor. Özellikle pandemi sürecinden sonra. Ve örneğin Avrupa'da veyahut da Avrupa'nın birçok ülkesinde 10 yaşını dolduran araç sahipleri devletin vermiş olduğu primler doğrultusunda araçlarını araba mezarlıklarına geri dönüşüme teslim etmekte. Hurdalığa teslim etmekte. Sapasağlam olsa dahi bakın. Ve Avrupa'da bu tür araçların servis bakımları saatlik olarak yapıldığından, ki ülkemizde de bunu getirmeye çalışıyorlar büyük olasılık. Yüksek hani aşırı hız para beklentisinden dolayı birçok Avrupa'daki kullanıcılar bunu araçlarını 10 yaşında doldurduktan sonra hurdalığa veriyor ve onun karşılığında da Devletten belli bir hibe alarak ya da destek alarak aracını sıfırlıyor. Problemsiz bir şekilde bırakıyor. Ki birçok firma Avrupa'da gibi zannedip bizim gibi hani gelişmekte olan ikinci sınıf, üçüncü sınıf diye tabir edilen ülkelerde de aynı gözle gördüğünden dolayı belli bir model yılına geçmiş olan araçların yedek parçalarını getirmediğinden dolayı açıkçası Türkiye gibi birçok hani dedim yani gelişmekte olan ülkelerde ya da geri kalmış ülkelerde bu sıkıntılar gün yüzüne çıkmakta. Ve burada devre yan sanayi tedarikçi firmalar geliyor. Ve bunların da ne kadar orijinal parçaya yakın kalitede ürettikleri muamma. Veyahut da çıkma parça. Çıkma parça dediğiniz ne kadar sağlamdır, ne kadar götürür sizi, götürüsü vardır. Bu da ayrı bir muamma. Yani bundan dolayı da servisler bu konuda hani ticari itibarını düşündüğünden dolayı da açıkçası pek girişmek istemiyorlar haklı olarak. Çünkü insanların ağzı torba değil büzlesin. Buraya kadar her şey normal gibi gözüküyor ama maalesef bu servislere yansıyor. Bir de yetkili servislerin, ben burada onu da değineceğim. Bir aracın yetkili servise aldınız sıfır. Belli bir kullandınız. 10 yıl veya da 15 yıl. 20 yıl değil bakın. Zaten adamlar kendileri gitsinler diye veya da araçlarını gitsin değiştirsinler diye 40 takla atıyorlar. Bu tür bayiler, servis, satış ve servis noktaları. Ve bundan dolayı da açıkçası örneğin satmadı mı? Bu sefer yıldırma politikasına geçiyorlar. Yok parça bulamadık. Parça gelecek. Şu gelecek. İşte parça teminini bekliyoruz. Ya biz bu aracı yapamıyoruz. Belli bir yaşa geçtiğinden dolayı. Bu tür bahanelerle veyahut da çok yüksek astronomik rakamlar çekerek bu araçlara hani insanları biraz özel servislere doğru, sanayiye doğru iteliyorlar, öteliyorlar. Yani çifte standart uyguluyor abi yani tabirle. Ve bu da yanlış bir şey. Ve en önemli konuya geliyorum arkadaşlar, video uzamasın diye. Hırsızlık. Ki en ahlaksız, en namussuz, yani bunu söyleyecek söz bulamıyorum. Nedir bu hırsızlık? Bir işi yaptım diyorsun. Ama kesinlikle yapmıyorsun. Yapmadığın gibi de yapmış gibi parasını tahsil ediyorsun.
Bu ne ahlaka girer, ne edebe girer, ne adaba girer, hiçbir şey girmez. Düpedüz hırsızlık. Yani bakın, para hırsı olabilir, o bu olabilir falan filan. Gel sen bir işi yapıyorsan edebinle, adabınla tam olarak yap. Ücreti tamam yüksek olsun eyvallah. Ama hiçbir şey yapmadan para alıyorsan haram zıkkım olsun. Ki bu benim başıma geldi bir kere. Ve ciddi bir rakam da alındı. Ve ben sizlerin huzurunuzda da bu kişiden uğraşmadım da açıkçası. Uğraşmak da istemiyorum çünkü artık sıkıldım. Yani hakikaten sıkıldım. Allah'a havale ettim. Yani Allah'la onun arasında kalsın artık. Yani verdiğim para geçen yıl Temmuz civarında 36 bin civarında bir para verdim. 36 bin TL bakın. Ve aracım bir hafta boyunca orada kaldı. Ve keyfi olarak bakın, keyfi olarak bir depo simit tip LPG fulldü. Yakıtı bitirmişler. Bakın. O işin ayrı bir ahlaksızlığı, hırsızlığı. Hem yakıtı bitiriyor hem de parayı tahsil ediyor benden, tahsil ediyor. Hem de hiçbir iş yapmıyor. Yani bu kadar utanmazlık, bu kadar arsızlık, bu kadar namussuzluk olmaz. İşte bu yılda işte dedim yani. Şeyde yok biz bu arabaya bakmıyoruz, model yılı eski. Yok işte bu araba işte sen oranın müşterisisin, git orayı baktır falan filan. Ya ben istediğim yere istediğim şekilde götürürüm. Bunu sen ne sorgulayabilirsin ne irdeleyebilirsin. Ki bu şekilde davranarak sen bu piyasada barınamazsın. Kepengi kapatır, defolur gidersin. Lütfen yanlış anlamayın. Eğri eğri doğruyu doğru. Yani tamam. Size ait bir yine bakımlı bir araç olmasını elbet istersiniz. Veyahut da şey yaparsınız. İşçilikleriniz, yaptığınız işlemler ona göre farklılık gösterebilir. Anlarım. Ama bu işin edepsizlik, adapsızlık kısmıdır arkadaşlar. Ve lütfen yorumlar kısmında sizlerin de yorumlarını bekliyorum. Şimdi bakın tekrar baştan söylüyorum. 5 parmağın 5'i bir değil. Şimdi işçilikleri güzel olur. Ama bu şeyi tavrı yaparlar. Gerçekten de barınamazlar bana göre de.
Ki randevu alarak, ha bir de hani mesela acil bir şey oluyor. Mecburen gitmek zorunda kalırsın. Şu son zamanlarda randevu sistemini de çıkarttılar. O da ayrı bir işin şey kısmı. Orayı hiç demiyorum. Hadi onun iş yoğunluğunu vesaireye bağlıyorum, geçiyorum ama randevuyu alıp da bu şekilde o ustanın oraya da olmaması ayrı bir cabası arkadaşlar. Neyse, videoyu izlediğiniz için teşekkür eder. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Bu servis noktaları özellikle bu konulara da dikkat ederse iyi olur. Yoksa birçoğunuz sinek avlarsınız. Affedersiniz. Yani bir sırçasınız, iki sırçasınız, üçüncüde sinek avlarsınız. Ve kapı kepenk kapatır. Yallah tazik olursunuz. Eğer itibarınızı korumak istiyorsanız şu güler yüzünüzü kaybetmeyin. Ve ona göre insancıl yaklaşın. Kaba saba davranarak, ederek müşteri memnuniyetinden bir haber şekilde şey yapmayın. İşinizi layığıyla yapın. Selametle kalın, hoşça kalın. Bay bay.